Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Critical Ops'ta takipçilerimle beraber saklambaç oynayacağız. Kaçmak var var. Kaçmak var tabii ki de.
Oğlum saklambaç diyorsun. Kaç, kaçmak yok yok.
E peki kaçmak olmasın. O zaman kaçmak yoksa şöyle bir şey yapacağım. Yani normalde on ikiye e, kaçta başlayalım? on buçukta başlayalım mı?
Son beş saniye hareket edeni vururum.
Hocam üç, iki, bir.
Hareket edeni attım. Başla, hareket edeni vururum bak çok.
Hareket eden şimdiden vurur. Küçük hareketler.
Hareket yok. Yok, hiç hareket etmiyorsunuz.
Aha da ilk kurbanımız bu. <laughs> Kardeşim.
Ben hareket ediyorum bakın bana.
Dönebilirsiniz. Dönebilirsiniz.
Şöyle Pilot Z. Ulan Pilot Z iyi. Oh bir şu an bir rahatlama geldi. Çünkü her yayınımda saklambaç birincisi olan arkadaş.
Bu pilotsa kim beddua etti oğlum, bu adam iki elden beri ölüyor hep.
Aynen aynı fikirdeyim. Aynı fikirdeyim.
Beddua değil.
Beddua falan etmişler. <laughs> Şöyle her yere bakmaya çalışıyorum ama.
Hüseyin abi ben outside'deyim.
Gene ya
Benim zevkim zıplamak, ben zıplıyorum.
şimdi zıplamak zevke bağlı. <laughs> Terbiyesiz ahlaksız seni. Senin götüne bıçak sokarım böyle.
Hepimizin midde olması dışında bir sorun yok bence.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Arkadaşlar bu videoya otuz bir like istiyorum.
otuz like.
Tam otuz bir like istiyorum ama. Böyle tam ne eksik ne fazla.
Bence otuz like olsun. otuz Ağustos Zafer Bayramı.
Eve saklanan var mı lan? Aa, eve saklanan yok. <laughs> Oh oh oh.
Abi merhaba. <laughs> Merhaba.
Oh oh oh.
Merhaba.
Oh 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 oh.
Hareket yok, hareket yok. İzliyorum, hareket yok, izliyorum.
Oh oh oh. Ee, bu kim lan?
Hareket yok. Kim o?
Merhaba. Bak adamlar burada bak.
Kes.
<laughs> Hepsi burada.
Bu Kutay değil mi? Yavşak Kutay, buraya gel.
Ya.
<laughs>
Bana ne haksızlık
<laughs>
Hareket eden ölüyor.
ya. Şerefsiz ya.
Kes.
Şerefsiz ya.
Kes.
Gel gel.
Hüseyin oğlum a kaçıyor kim o?
Gel buraya gel gel. Kar- kaçmak yok, gel buraya arkan.
Evet. Tamam ben attım onu, attım onu.
Yok atma atma atma.
Sen şey yap.
Hediye Discord'da rol arkadaşlar.
Ulan
İzleyici yap.
Okey.
İkisinin de A-Long'da olması dışında bir sorun yok.
Ya bak bu saklambaçlarda haritayı kapatasım var. Çünkü arada gözüm kayıyor.
Hareket etmeyin bak, görüyorum ben sizi. Son iki kişi kaldı.
Oha!
Hangisi? Hangisini istiyorsun?
Kara Lord niye oraya çıkmadın kanka?
Ben ilk bunu gördüm. Ben ilk bunu gördüm. İlk bunu gördüm.
Tamam, sağdakini vur o zaman.
Hayır.
Bu kim? Bu kim? Gel buraya gel, öldüreyim seni be.
Hakiki, hakiki şerefsizlik yaptı.
Helal
Kara Lord. Discord'unu yaz.
Bak.
Kara Lords. Aynen haritayı e, kaçacaksınız.
Bu sefer kaçmalı değil mi?
Aynen bu sefer kaçacaksınız. Kara Lords.
Saçma.
Yaz Discord'unu.
Para, parayı biliyorsunuz zaten. Oyuncuda o.
Sunucuda mı? Tamam ya.
Yiğit abi sen ne yaptın? Gitmek için mi geldin?
E, Dark Lords. Okey. E, Kutay. Aklında tut. <laughs> S S al.
S, S S aldım ben.
Tamam abi sen
Hatta yok yok ben şimdi vereyim, sıkıntı yok.
Tamam on birde başlayacağım şeyde.
Ben aldım.
Bu kaçmalı olduğu için on birde başlayacağım.
Aynen.
Tamam sıkıntı yok. O- oğlum bu pink arkadaşımız. Başlayacağım. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Geliyorum şimdi. Hepinizi keseceğim. Bıçakla doğrayacağım.
Mahaya doğrarsın abi.
Doğrayacağım. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak. Aa, tuş basmadı. Vallahi tuş basmadı az önce.
Ee, Flash vardı değil mi? Flash.
Flash var var. Smoke'la flash var.
Flashlar var. Smoke da var. Direkt yok kanka sadece.
Frag kapalı zaten.
Allah'ım ne olur beni görmesin.
Aha şurada biri var.
Kutay, Kutay bekle, Kutay beraber.
Ya siz neredesiniz? Bak gene. Bak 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 bak. Oha, ne yapıyorsunuz lan siz burada?
Helal lan hadi.
Ya hayır ya Yiğit abi sen var ya Yiğit abi sattın beni ya.
<laughs> Arada git. <laughs>
Allah'ım.
Satmadım sen, ben sana gel dedim. Fake attım ben orada Hüseyin'e.
Ne yapayım abi orada dedim başkasının arkasına gitti sandım ulan neyse.
Biri sola döndü.
E, maçı sattım. Maçı sattım arkadaşlar. Hepsi B S.
Yazık oldu sana. Yazık oldu.
Ben moderatörüm. Ben Poison Vortex rolünü alacağım ama.
Tabii tabii. Hı hı. <laughs>
Onun rolünü alacağım bir gün. Yiğit abi hadi bir fake. Allah kaç.
Topuk.
Bak, bak sağ göster sol git.
<laughs>
Sol git sol git. Evet.
Ya siz
<laughs> Peki ya şu kaçmalı saklambaç var ya işte bunun yüzünden seviyorum.
<laughs> ya tipsi. Bak bak.
Yiğit abi öldüm bu arada.
Yok be.
Aha lan kaç kaç hayır hayır, ölmedi ölmedi kaç. Tam adamların yerini göster şerefsizlik yap.
Aynı fikirdeyim. Aynı fikirdeyim. Abi götür beni. <laughs>
<laughs>
Götür beni abi. Bak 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 tipe bak tipe tipe.
Aha. Aha.
Aha. Götür abi beni.
Yiğit abi bıraktı orada ya.
<laughs>
Abi haritayı kapatmak, kapatmak, kapatmak oluyor mu?
Abi bak. Ee, efendim?
Haritayı kapatmak oluyor mu?
Ya kapatın isterseniz de. Şu an harita benim
Haritaya bakın fark etmez. Ben bak bakıyorum habire.
fark etmez yani. Bir şey söyleyeceğim ben.
Ben her türlü bakıyorum.
Sürekli Yiğit abi kovalarsam ben bu işten hiçbir şey kaç yani çıkaramam yani ben bu işten bir şey.
Çıkarırsın bence. Yiğit abinin C T base'de olması dışında bir sorun yok.
Benim de Yiğit abinin peşinde bir e, peşinde olmam dışında bir sorun yok.
O Yiğit abi değil bu arada.
Nasıl ya? Nasıl?
Karalord mu?
Yiğit abi şu an ada çayı içiyor.
Seni içerim Yiğit abi bak.
Vergi gelebilecek.
<laughs>
Oğlum iki kişi kaldı.
Vergi.
Eğer Yiğit abi kazanırsa rol yok.
Bak bak bak. Bak.
Tamam sattım sattım.
Bak şerefsiz bana geliyor bak.
İkisi de T-Base.
Bak.
İkisi de T-Base.
Gel kanka gel, başka bir şey oynat bize gel. Ne oynatacaksın?
<laughs>
Ne oynatacaksın bize? Dur bak. Ne oynatacaksın?
Bıçaklayacak var mı? Bıçaklayacak. Aga, aa keşke buraya gelseydik. Baksana bak. Bu da çok fena. Karalord öldü bu arada. Ulan Karalord.
Düt düt dürü düt düt dürü düt düt dürü düt.
Atamadım seni.
Bir şey söyleyeceğim.
Yiğit abi flash at. Var mı flash?
Almadım kanka, flash yasak.
Ben de almadım.
Flash nasıl yasak ya? Ben benim niye haberim yok ya?
Flash yasak bu arada.
Bak peşime geliyor bak.
Direkt yasak.
Bak peşime geliyor. Bak peşime geliyor, çıldıracağım. Kanka git sal beni.
<laughs> Lan harbiden oğlum. Şerefsiz.
Bak döverim. Bak döverim, sal beni.
<laughs>
Ama saldım diye abi.
Soldan git. Ya Allah'ım. Sen yakalasana onu şunu.
Hüseyin'e bu arada midden gitseydin Yiğit abi öldürürdün.
Hakikaten ya.
Midden harbiden.
Tuten.
Lan. <laughs> Aradaki fark. Aa Yiğit abi gitti.
<laughs>
<laughs> Karalord.
Tamam. Gel buraya, tamam gel. Gel.
Ya.
Gel buraya, tamam gel.
Abi fena sövecek Karalord'a.
Oh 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 oh.
Yok lan niye söyleyeyim?
Gel gel. Gel gel lan gel.
Bu arada Karalord'a ben verdim.
Adam adam öldü değil abi.
Arkadaşlar adamın kasası mükemmel ama bir Yiğit abinin kasası kadar olamaz asla. <laughs>
<laughs>
Bir şey diyeceğim, bu Karalord Dark Lord mu?
Kazanan Kara Lord, Dark Lord mu?
Sıfatım yok.
Bu arada <clears throat> Dark Lord'u şey alacağız. Oyundan sonra banlayacağız bu arada.
<laughs> Ya,
Yoksa. <laughs>
Sen hayır hayır aynı değilsin. Tam bu adama özel kişi veriyorum o zaman. İki kez kazandım.
ha.
Tamam, özel kişi ver ya.
Ya da ver, vereyim mi vermeyeyim mi?
Ya ya kalsın, hani saklambaç kazanan kalsın
Kalsın saklam. Kalsın kalsın.
Bak, bak bu
ya.
Özel kişi.
sefer koşmalı işi yapalım. Bir kişiyi video, videoya al.
Ya onu bir sonraki videoda yapalım. Arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ya daha fazla saklambaç istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.